Edirne Toplu Ulaşım Sistemi ETUS Başkanı Hakan Giyik, esnafların artan mazot maliyeti nedeniyle toplu taşıma ücretine %50 zam talebi olacağını söyledi.
Toplu taşıma esnafı gerçekten zor durumda. Bunun üstüne zaten mazot zamları da gelince 65 yaş ve engelli vatandaşlarımızı biliyorsunuz ücretsiz taşıyoruz. Ama bu taşıdığımız yolcular amacını aşmaya başladı. Biz yani Türkiye Özel Halk Otobüsleri Birliği olarak talebimiz şu yönde. 4736 sayılı kanunun sosyal yardımları nasıl veriyorsa yani gelir testleri yapmasını öneriyoruz. Gelir testine göre 65 yaş vatandaşlara kart verilsin.
Giyik bugün yaptığı açıklamada mazot satış fiyatlarına gelen zamlardan dolayı toplu taşıma esnaflarının zor durumda olduğunu ifade etti. Giyik, Türkiye Özel Halk Otobüsleri Birliği'nin 15 Ekim tarihinden itibaren 65 yaş üstü ve engelli vatandaşların Türkiye genelinde taşımama kararı alacağını söyledi.
Bugün villada oturan vatandaşımızı, 65 yaş üstü vatandaşımızı ücretsiz taşıyoruz. Ama villayı temizleyenden ücret alıyoruz. Yani bunların gelir testine sokulup kartları ona göre verilmesini talep ediyoruz. Zaten taleplerimiz yerine gelmezse 15 Ekim'de ücretsiz taşıdığımız 65 yaş ve engelli vatandaşlarımızı Türkiye genelinde taşımama kararı alacağız.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Yani buradan ben taşıdığımız ücretsiz vatandaşlardan dolayı taşıdığımız normal vatandaşlara yansıyan zam oranlarında normal vatandaşlarımızın suçu olmadığını düşünüyorum. Yani şimdi biz tekrar zam alma dönemindeyiz. Çünkü zamı aldıktan sonra %35 mazot farkı oluştu. Mazot zammı geldi ve hala bu gece itibariyle de 1.78'lik bir zam söz konusu. Zaten her şey ortada. İndirimde 12 liraydı. Zaten eridi gitti zammımız. Bugünlerde yine bir zam dilekçesi verip talebimiz oluşacak. Şu anda güncel illerimizden mesela Ankara, İstanbul %50, 50'nin üzerinde zam talepleri var. Yani şu anda 15-16 liranın altı kurtarmayacak gibi gözüküyor.